Katları içinde üç kattan oluştu sevgili izleyicilerimiz. Onun için neler yaptık? iki yüz elli gram kadar irmiğimiz, beş yüz gram kadar sütümüz, yüz gram kadar tereyağımız, bir su bardağı kadar toz şekerimiz. Bu irmiğimiz için olan malzememiz iki yüz elli gram kadar irmik kullandık, beş yüz gram kadar sütümüz, beş yüz gram kadar süt, yüz gram kadar tereyağımız, ondan sonra bir su bardağı kadar toz şekerimiz. Muhallebimiz içinse sevgili izleyicilerimiz iki yemek kaşığı kadar unumuz, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, beş yüz gram kadar sütümüz, bir su bardağı kadar toz şekerimiz, bir paket vanilyamız. Üstü içinse bir paket çikolatalı pudingimiz, beş yüz gram kadar sütümüz, dört yemek kaşığı kadar nişastamızı kullandık. iki yüz elli gram kadar irmik, beş yüz gram kadar sütümüz, yüz gram kadar tereyağımız, bir su bardağı kadar toz şekerimiz. Muhallebimiz içinse iki yemek kaşığı kadar unumuz, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, beş yüz gram kadar sütümüz, bir su bardağı kadar toz şekerimiz ve bir paket vanilyamız. Üstü içinse hemen bir paket çikolatalı pudingimiz, beş yüz gram kadar sütümüz, dört yemek kaşığı kadar nişastamız. Önce iki tane tenceremize ocağa alıyoruz. Birisinin içine sütümüzü ilave ediyoruz. Diğer tenceremize yağımızı ilave ediyoruz. İrmiğimizi iyice bir kavuruyoruz. Ondan sonra sütün içine şekerimizden birazını ilave ediyoruz. Onu ilave ettikten sonra tekrardan güzelce bir şekilde bir hemen irmiğimizi kavuruyoruz. Kavurduktan sonra sütümüzü ilave ediyoruz ve sütü çektikten sonra biraz da şekerimizi ilave ediyoruz. Ondan sonra tepsimizin altına yayıyoruz. Onu yaydıktan sonra muhallebimiz için tekrardan tenceremize yağımızı döküyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz ve unumuzu iyice bir kavuruyoruz. Unumuzu kavurduktan sonra tekrardan içine sütümüzü döküyoruz. Şekerimizi, vanilyamızı ilave ediyoruz ve hemen biraz kıvamlı bir muhallebimizi hazırlıyoruz. Muhallebimiz de hazırlandıktan sonra tekrardan onu da üzerine döküyoruz. Üzerine döktükten sonra üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşama içinde tenceremize sütümüzü döküyoruz. Ondan sonra o kaynadıktan sonra çikolatalı pudingimizi ilave ediyoruz. Ondan sonra az bir şekerimizi ilave ediyoruz. Ayrı bir kapta nişastamızı hazırlıyoruz. Onu da içine ilave ediyoruz ve iyice bir koyulaştıktan sonra onu da alıyoruz. Arasına ben bir tane de elma dizdim ve onu da üzerine ilave ediyoruz. Normal ortamda yarım saat, dolabımıza da bir iki saat bir dinlenecek ve dinlendikten sonra da afiyet yiyeceğiniz. Hem lezzetli hem de güzel bir sunum oluyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Biz de bu şekilde yemeklerimizi hazırladık. Yemeklerimiz hazır. Sizler de sevgili izleyicilerimiz hemen evlerinizde yapacaksınız.